Sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Battle Royale oyunu karşınızda Apex Legends. Yanımda Sinemeki Onur'la birlikte bu oyuna bir göz atacağız arkadaşlar. Onurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu oyun bana çok farklı oyunları anımsattı. Fortnite'tan biraz almış, Overwatch'tan biraz almış, Call of Duty Black Ops'tan biraz almış. Hepsinin karışımı bir oyun olmuş. Oyun ücretsiz arkadaşlar. Oyuna Origin'den sahip olabiliyorsunuz. Şimdi kısaca oyunu ufak anlatayım bildiğim kadarıyla. Ben de e, taptaze yeni öğrendik arkadaşlar. Oyuna üç kişi girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşınıza davet atıyorsunuz buradan. E, oyunda kahramanlar var. Fortnite'daki gibi yapı olayı yok arkadaşlar. Silah skinleri var. Bu arada parayla üstünlük kuramıyorsunuz yani öyle bir şey yok. Ama e, karakter açabiliyorsunuz. Şu an onu gördüm ben. Karakterlerde gördüğünüz gibi altı tane karakter var. Gördüğünüz gibi yine burada işte sağlık veren karakter, işte shield yani koruma sağlayan, e, burada gördüğünüz gibi profesyonel asker diyor, professional soldier, işte mermi herhalde veriyor. Mermi sağlıyor mu tam bilmiyorum ama her karakterin kendi özellikleri var. Bunlara sağ tıklayarak e, skill'leri, özelliklerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte Q ile kullanıyorsunuz, Z ile de ultimate, ulti atıyorsunuz galiba. Her karaktere sağ tıklayarak karakterlerin özelliklerini görebiliyorsunuz. Mesela bu e, Bloodhound'a tıklıyorum. Beast of the Hunt diyor mesela. Eye of the Allfather diyor. Tracker, iz sürücü. Değil mi? Mesela Lifeline'da ne var mesela? Örnek veriyorum.
Muhtemelen drone'la hemen heal falan getiriyor. Oyun içinde göreceğiz şimdi. Ben Lifeline seçtim. Kullanırız, görürüz.
Care Package diyor mesela, örnek veriyorum. Care Package diyor. Defensive Gear. High quality, yüksek kalite diyor.
Aynen.
Yani dediğim gibi her karakterin e, özelliği var.
Aynen, çok yüksek kalite.
Muhtemelen bu bir alışma süreci olacak. Hani hani gideyim öldüreyim yok. Her karaktere biraz alışma süreci. Her karakterle oynayarak öğreneceksiniz arkadaşlar. Karakterleri de karakterleri de oyun içi para vererek açıyorsunuz.
Yok abi.
E, ayrıca paket satın alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Armory'e geliyorum. Buradan da e, silahların skinlerini görüyorsunuz veya açıyor. Burada tabii açtıysanız buradan uyguluyorsunuz. Örnek veriyorum yani. Burada da silah skinleri var. Şu an açık yok tabii ki. İşte Store'a geldim. Burada en önemli kısım. Burası direkt bana Fortnite'ı anımsattı. Direkt burada gördüğünüz gibi karakter skinleri var. Silah skinleri var. Buradan buna para harcayarak silahınıza uyguluyorsunuz. Burada da Apex Packs var. İşte yine bunu uyguluyorsunuz. Buradan işte weapon skinler, örnek veriyorum rare kaliteli itemların çıkma ihtimali var. Buradan satın alıyorsun yine. Burada işte için iki tane açılmamış karakter var. Buradan işte e, en güzel kısım, para veriyorsunuz. Coin satın alıyorsunuz. Buradan da istediğiniz şeyi, karakteri veya skin'i açabiliyorsunuz. Konu var mı? Ee, burada arkadaş invite bölümü böyle. Ben burayı sevdim. Gayet hemen buradan arkadaşınızı çağırıyor ve link Steam account koymuşlar. Buradan Steam'inizle birleştiriyorsunuz. Ayarlar kısmı da e, şöyle olmuş. Yine biraz ayrıntılı olmuş gördüğünüz gibi.
Böyle ayarları da göstereyim. Siz kendiniz karar verirsiniz. Biraz ayrıntılı olmuş. O konu güzel olmuş. Controller kısmı böyle. Ee, keyboard kısmına daha hiç bil-, girmedim. Sadece sensitivity'mi biraz kızdım. Gameplay kısmı da böyle. Daha biz, e, oyuna yabancıyız. Biz de oynayacağız. Bakalım nasıl bizi, e, atmosfer bekliyor. Oyunun grafikleri güzel arkadaşlar. E, her oyundan biraz biraz almış diye düşünüyorum ben. E, biraz oyun hızlı, karmaşık gelebilir. O, oyuna bence alışma süreci var arkadaşlar. Karakterlere de alışma süreci var. Oyuna da alışma süreci var. Öyle bam gibi oynayayım olmuyor. Öğreneceksiniz yani. Onu kastediyorum. Şu an sadece solo veya duo, yani tek kişilik ve ikili giremiyorsunuz. üç kişi giriyorsunuz veya tek kişi girdiğinizde yanınıza iki yabancı atıyor. Böyle. Şu an böyle. Belki ileride gelebilir. Bir de arkadaşlar birkaç maç yaptık. Ee, buraya Apex Pack verdi. Apex Pack'lere böyle tıklıyorsunuz. Böyle açılıyor. Aynen. Şu an açıldı mesela. Bunu tıklıyorsunuz. Mesela silahınıza takıyorsunuz. Böylelikle ha mesela skin de çıktı. Mirage skin rare. Herhalde bunu da giydik böyle. Ready deyip başlayalım bakalım. Bomba attım abi. Adam ne olduğunu anlamadı yani.
You made the right choice this time.
Burası karakter seçme ekranı.
Come on, we've got work to do. Spent gunpowder. Smells like victory.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Fortnite de böyle ilk çıktığı zaman böyleydi. O da oyun sonra bir yıl sonra tuttu yani.
Hiç belli olmaz ya. Güzel yapmışlar adamlar oyunu.
Ama şimdi bunda yapı...
Bedava sunmaları harika.
Oyun bedava olması güzel. Evet.
This is your champion.
Fortnite'da yapı olayı çok kafa karıştırıyor aslında. Kime verdi?
Abi adam atlatıyor bize.
Let's touch down here.
Eyvah.
Let's make a choice. Land here.
Adam bir yer işaretledi ama.
Ben işaretledim.
I say we land here.
Nereye işaretledi sen?
Let's land here. Solid copy. Copy that. Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
Atladı. Götürüyor bizi oraya. İnşallah oraya götürüyordur yani.
Kimse gitmiyor galiba.
Allah'ım ne olur güzel bir oyun oynayabileyim ya.
Nasıl?
İnternetime problem olmaz inşallah diyorum.
Sağlık olsun bence. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle.
Öyle abi de.
Genel bir sorun olmasın. Önemli olan o.
İnşallah.
Oo, adama bak, benden hızlı topladı. Bir bomba atacağım kafasına, görecek şimdi.
L M G buldum.
Ben de ne var ne yok çekerim bak şimdi. Buradan atlayınca can gidecek mi merak ediyorum. Gitmiyor.
Burada kask var abi, alacaksın.
Uçak geldi üstüne.
Onun için takım arkadaşın gerekiyor sanırım. Dur bakalım, gel beraber yapalım.
Hayır, üstüne uça- uçak var oğlum.
Need teammate banner diyor. Gelsen abi.
Gel.
Beraber yapalım.
Geliyorum.
Belki beraber yapılıyordur.
Sanmıyorum ama. Geldim. O da
Banner adlı karakter mi lazım acaba bunun? Banner bir karakter mi acaba?
bilmiyorum. Bilmiyorum ki kanka.
Nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Seyfe bak ya.
Let's explore this way.
Bu nedir abi?
Vay vay vay. Balon var ama.
Helmet here. Level one.
Aa, adam diyor bak helmet here level one diyor. Bir level kask üçlü atıyor. Burst. Gelsene yanındayım. Ha, gir orada. Orada. Hop.
Otomatik değil la bu silah.
Aynen üçlü atıyor. Aa bu ne, enerji enerji sıkıyor. Bunda bir şeyler var.
Enerji shell var ya.
Şunu alsana sen. Al abi.
O ne? O ne?
De enerjili sıkan bu. Mermisi ne ki? Bu galiba, al bakalım.
Oha, bu ne lan?
Al attım, al attım yere mermisi. Dikkat et, mermisi azdı biraz. Şu alta gidiyorum. Aa orası ters ya. Safe'e doğru mu gidecek? Ne diyorsun? Safe'e doğru gidelim mi yavaştan? Bu ne abi?
O bende çant çelik çelik yelek yok.
Bir sürü bir şey. Sen mi attın bunları? Aynen. Bende de yok. Yolda buluruz ya.
Hop in the chimney.
Aa burada aynen üstüne geçebiliyorum. Geçeceğim ben şimdi.
Tamam abi. Geliyorum sana doğru yavaş.
O adamlar aldı gitti bile.
Listen up. The ring is closing in one minute.
Kanka adam geldi kaçtı bile üstünden bunun.
Allah Allah.
Aynen.
Yaklaşıyorum.
Aynen. Kask falan almış.
forty-five. Ring ain't close.
Neyse öğreniyoruz. Aynen adam geldi kaçtı üstünden.
Şu şey balona gidip uçabiliriz safe'e doğru.
De bu bunun üstünden nasıl uçtu?
Allah Allah. Geliyorum yanına. Adam da geliyor. Birileri uçuyor. Birileri sıkıyor bana.
Aynen.
Ya da arkanızda birileri uçtu bu arada.
E dedim ya, dedim ya adam var burada.
Tamam. Yukarıya nasıl çıkılıyor buradan?
Aa buradan iniliyor. İndim.
Aa, balona gitseydik safe'e doğru uçardık.
Aa,
Safe uzak ya.
Balon.
Koşalım mı diyorsun? Balon vardı sol arkamızda. Bizi yukarıdan atıyor ya.
Attention. Delivering care package. Looks like a care package is coming in. Big things in that.
Ha, orayı tek diyor.
Gaz geliyor hacı, gaz geliyor gaz.
Gel kontrol edelim diyor. Gel kontrol edelim burayı diyor. Bence gidelim safe'e doğru ya. Ne vuruyor onu da bilmiyoruz.
Here.
Gidiyor mu seyfe?
Bu adam bir yerlere gidiyor ama bilmiyorum abi ya. Burası biraz...
Oğlum öldürür bizi onu. Boş ver onu.
Evet ya, sana geliyorum gel. Alttan gidelim mi?
Gel gel gidelim gidelim gidelim. Oradan gidiliyor seyfe.
Leader appointed.
Tamam o zaman.
New kill leader. Watch for them.
Bak bir şeyler yapıyor adam. Ses geliyor. Şey geldi. Z yeteneğim geldi. Abi burada left shift C T R L yapabilirsin.
Bak geldi drop. Bak bak eline hemen el bombasını aldı. Ne yaptı ne?
Aa, evet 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 adamlar aşağıda, adamlar aşağıda.
Thermite grenade.
Bomba atıyor.
Kamyonun arkasındaki canı çok az.
I'm an enemy.
Ne oldu sana? Sana ne oluyor?
Bir şey olmadı.
Gel gel şey vereyim, armor vereyim. Canım çok düştü. Attım buraya armor. Gel abi al armorumu.
Kamyonun arkasına gitmen lazım.
Oradan birileri sıkıyor bizim adama.
Bu ne abi? Alınmıyor bu.
Bu seni dolduruyor şu an, almana gerek yok.
Tango down.
Ha.
İki kişi var önümde. Birini akladım.
Reloading.
İkini akladım. Bu adamlar öldü. Aşağıda bak, aşağıda, o da vurdu. Tamam öldü bu adamlar.
K I A. Taking a med kit. One sec.
Bu ne ya, nasıl unutmayacağız bunu?
E'ye basılı tutuyorsun abi.
Tamam. Abi silahlarını bilmediğim için. Sürekli canımız gidiyor bu arada.
Aynen. Al gidelim abi. Ben de bilmiyorum.
Half the squads remain.
Tamam ben yeter abi, çok bilmiyorum zaten.
New kill leader. Watch your six.
Gel safe yakın zaten ya. Oo bunun...
Geliyorum.
Neyse ben de geliyorum. Bunun hiç mermisi yok.
Gel safe'e inelim de arm, ama şey açacağım. Armor açacağım, doldururuz. Bu iple iniyorum.
Ey, yo can gitmiyor ki. Gel abi hemen.
Gel gel gel. Safe'e gidiyorum gel.
Geldim geldim. Hop.
İlk safe ya, ondan vurmuyordur. Buraya armor atıyorum.
Aynen.
Buraya şey de atayım mı ya, gelsin hemen.
Ne yaptınız?
Seni bekledik, gelmedin abi.
Drop çağırdım buraya. Buraya da armor atıyorum abi.
O çocuk, çocuk vardı kucağımda emziyor.
Health drone if you need.
Gel abi. Gel armor dolduralım Mustafa abi. Yanıma gel.
Geldim geldim, yanındayım.
Benim drop gelecek şimdi. Drop at.
Armor değil can oğlum bu.
Tamam can can biliyorum. Bak drop geliyor, lootlayalım.
Çocuk ya.
Gel bak, geldi adam, açıyor içine.
Bu ne abi?
dört x bir şeyler var.
Bende shield var çok ya.
Tamam bitti.
Şu merminin tipi, tamam.
Aa benim bu silahım iyiymiş.
Kanka kaç kişi var?
Aa.
sekiz squad left.
Aynen yirmi bir kişi. Sağında yazıyor ya yirmi bir.
Ha, elektrik işaretli mermi lazım bana.
Got ten.
Bana da.
Absorb yetmiş beş demiş. Bu daha iyi çelik yelek bendeki.
Yo benimki elektrikli değilmiş. Tamam benim sana attığım elektrikliydi.
Ring's moving. Hustle up.
Bunda ortasında elektrik işareti var.
Tamam gel abi gel. Aha o senin işte enerji amma sıkıyor çünkü. Sen enerjili bir şeyler sıkıyorsun.
Bizim çatışmamamız lazım.
Tabii ileriden fight sesleri geliyor.
Millet birbirini vuracak zaten.
Adam
Acele etme.
Adam. Bak solda fight'talar.
Package geliyor. Kutu.
That place has seen. Cancel that. Let's go this way. Let's go this way. Never mind.
Safe neresi?
Drop geliyor galiba. Ben safe'in dışına çıkıyormuşum lan.
Her yer lootlanmış abi. Evet gel gel.
Geliyorum.
Safe nereye verecek bakalım.
Lan Tarkov'da kullanmayız.
Verdi. Smoke attı adam ya, ne alaka? Çıkalım mı yavaştan safe'e doğru? Nasıl yapalım? Abi yine bir şeyler atıyor. Bunların safe'de.
Tamam geliyorum. Adam sola gidiyor.
yüz on sekizde de fight var. Solda işte benim işaretim zaten. Adamlar oradaydı.
Düşman mı orada? Okey.
Tabii canım direkt düşmanı işaretledim.
Oo, adam hepsini atmış. La adamların hepsi burada.
Ne oluyor? Birini yıktım. Reload'dayım.
Enemy down.
Birini daha yıktım.
Void running.
Eliminated dedi. Champion'ı vurmuşum. Bitti abi bunlar. Öldürdüm ikisini.
We've taken out the champion.
Onu lootla şamp-, şampiyon.
They spotted me. I'm taking shots.
Adam başka adam. Başka adam.
I'm
on bir vurdum, geri çekildim.
Gel gel. Geri kaç.
Gel sana şey atayım, armor atayım, armor atayım. Armor atayım da bas bir yerde.
Ben can basıyorum. Yo, yo, çık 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 çık.
Tamam, eve giriyorum gel.
Eve girdim, devam edeceğiz burada. Sana armor attım. Al hemen lootla.
Go on now, say hello.
Nasıl atıyorsun la bana armor? Ha.
Patching myself up.
Ah, o.
Aa.
E, can işte.
Oğlum armor attım deyince buradan çıkmamız lazım. Buraya gelecekler ilk işleri zaten. Gel gel.
Recharging my shield.
Kullanıyorum bir saniye. Şunları kullanıp geliyorum abi.
Gel gel bana doğru gel.
Tamam geliyorum. Bizim adam ne oldu? Ç- oyundan mı çıktı, öldü?
Öldü abi. Yo öldü öldü.
<laughs> Ses var. Ya merdivenden çıktı. Üst katı çıktı adam. Bu merdivenden üst kata çıktı.
Tamam bekle. C ile yap. C ile hareket et.
Warning. Ring closing.
Bence kalalım burada ya.
Good. We're inside.
İçeriden üste çıkış yok bence zaten.
Burası kötü bir yer ya. O kadar iyi bir yer değil.
Abi bak bu merdivenden çıktı adam.
You hear that? There's a care package coming down.
Yine bu merdivenden iner belki.
Gel abi gel bekle.
Setting a portal.
Şey atabiliyorum. Ne yapıyorsun sen?
Portal açıyorum.
Gel bekle dedin, gel dedin. Geleyim bekleyeyim mi? Alo. Safa abi.
Portal's ready.
Geleyim bekleyeyim mi?
Kanka yukarı sıkıntı. Yukarı sıkıntı çıkma.
Tamam.
<laughs> Gel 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 gel.
<laughs> Tamam. Ee, şey drop çağırabiliyorum bu arada. Z geldi ultim.
Round four.
iki dakika var şeyin patlamasına.
Beginning ring countdown.
Drop çağırayım mı buraya?
Manyak mısın? Çağır, kafa karışıklığı oluştursun.
Tamam.
Here's your birthday present.
Gel.
Hostile right here.
Yanlışlıkla F'e basıyorum, kapı açıp kapatma.
Sende kırmızı işaret çıktı.
Ne kırmızısı? İşte yanlışlıkla F'ledim onu, işaretledim, bir şeyler yaptım.
beş squad left diyor, soru işareti diyor kanka. Herkes tek olabilir.
İşte kaç kişi kaldı belli değil. Benim drop geldi yalnız. dörde basacağım bir kere, sonra kullanıyor kendini.
Recharging my shield.
dörde basılı tutup seçiyorsun. Sonra yapıyor.
Ha, okey.
Benim drop'u lootlayabilirdik ya. Bir şeyler atıyor işte.
Öğreniyoruz.
Aynen.
Kanka bunlar çatışıyor.
Aynen buraya bayağı bir şeyler patladı, atıldı falan.
Belki bunu kullanırım.
Safe'teyiz şu an gerçi. E yan taraf bize gelecek.
Gel gel geliyorlar.
Bize gelecekler.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Ses var. Bu bizi görüyor olabilir oğlum ya. O tik karakter var ya.
Evet ya, Bloodhound varsa.
Aynen.
Geldim yanına geldim.
Bekle. Kal burada.
Follow the tunnel.
Portal açıyor. Tamam gaz geldim, portalla gideceğiz.
Portal placed.
Gel portalla gel.
Çok iyi bu portal ya. Geldim.
Kanka.
Yapalım mı burada, oturalım mı?
Adam önümde, gel gel ateş edelim gel.
Bekle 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 bekle.
Two other squad.
İki kişiler.
Geldim.
You're being aimed at.
Bu mesafeden az vuruyorum abi ben. Buraya ben şey attım.
If you need it.
E, can doldurma attım.
Throwing Arc Star.
Just a sec. One second.
Thermite grenade out.
Üstümüze mi atlayacak lan?
E, shield basıyorum. Shield basıyorum. Tamam, shield'ımı da fullledim. Benim silah az vuruyor uzak mesafeden.
Sol alttan geliyorlar.
Ses mi var?
Aynen.
Going jumping.
Önümde burada. Kaçtı taşın daha ilerisine.
I think someone's in here. Enemy spotted.
Abi adamı işaretledim.
Tamam düşme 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 düşme.
Yok, adam bayağı vurdu. Koşuyor önümde.
Üstten gelmiş. Üstten üst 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 üst.
Need to recharge my shield.
Daha altına koş. Aynen oraya kaç.
Üst üst.
Geldim yanına. Yanına geldim. Dikkat et abi.
Geldi.
Reloading.
Buraya gel istiyorsan, rushlama.
Need to recharge my shields.
Arkamda.
Tamam. Yukarıdan da görebilir bizi burada. Buraya atayım şeyi de.
Say hello.
Buradan doldururuz hemen ihtiyacımız olursa.
Bu soldaki bir kişi ha.
Progress.
Abi soldakine,
We're all inside the ring.
sağdakine de çok vurdum ben.
Going to phase.
yüz squad left diyor. Biri biziz zaten. Ne yapıyorsun?
Sen takma, ben şeyi açıyorum. Şimdi oraya...
Portal tamam.
Good. Only one
Bak yukarıdan sesler geliyor.
Leader has been round six.
İki kişi kal abi, iki squad, biri biziz.
Gel ya çatışalım.
Good.
Tamam.
We're inside.
Benim şeyim aktif olması lazım.
Ses var.
Bekle. Bekle bekle at çatışma.
Aa!
Aa. Ne oldu abi?
Ne oldu? You are the champion diyor, çıktık. Adamlar gaz öldü herhalde.
Yok daha neler.
Vallahi. Ya da yüksekten falan mı düştü acaba? Bitti oyun.
Free win.
You are the Apex Champions.
Yeah. <laughs> İlk defa internetimde sıkıntı olmadı.
Abi kill var bende.
Oo. Yok etmişim ya.
Abi aynen, elinize sağlık. üç kill sende, Petbel'de iki, bende bir kill abi. Oyunun mekaniklerini ben
Ama sen bak damage'in çok fazla abi. Çok iyi vurmuşsun adamları. beş yüz on yedi.
Aa, bak beş yüz on yedi en fazla damage bende hakikaten, gördün mü?
Max Aynen. Aynen.
Ya zaten orada ben çok damage vurdum. Adam hepsini canlarını basmadan temizledi yani. Öğrenince daha zevkli olacak. Tabii düşmanlar öğrenince oyun daha da zorlaşacak. Ama oyun oynanırken, oyun oynarken çok keyifli.
Ama çok keyifli.
Hakikaten ben bu kadar beklemiyordum, şahsi görüşüm. Oyun oynarken keyifli. İzlerken bazen keyifsiz olabiliyor. Çünkü oyunu bilmediğin zaman anlamadığın için lan diyorsun ne oluyor? Bu karmaşıklık ne? O yüzden karakterleri biraz bilmek gerekiyor. Oyun Origin'den ücretsiz indirilebiliyor. Bilginiz olsun.